Evet değerli dostlarımız, bugün bir dairemizi tanıtmaya geldik. Burası Balıkesir Gönen Karşıyaka Mahallesi. Üniversiteye hemen üç yüz dört yüz metre bir mesafede bir yerimiz. Böyle güzel yeni bir çelik kapı. Hemen girişte Amerikan mutfaklı burası. Şöyle kapımızı kapatalım. Burada mutfak dolabımız yeni. Burada bir tane buzdolabı. Hemen mutfağın burada banyo, tuvalet bir. Şofbenimiz var. Burası bir sene önce tadilat gördü. Burada iki tane çekyatımız var. Camlar pimapen. Parke yapılmış. Kapılar güzel, temiz. Burada ufak bir dolap. Çift kişilik yatak. Burada da bir kapalı bir balkonumuz var. Çamaşır makinemiz var. Böyle pimapen camlar, sineklik var. Üniversite hemen şurada karşıda. Şöyle biraz yaklaştıralım, görünüyor orada. Güzel bir konumda, çarşıya yakın. Çarşıya e, yürüyerek yani on dakikalık bir mesafede çarşı merkeze. Doğalgaz yok burada. Doğalgaz henüz binaya alınmamış, kapıda var. Ama binanın içine alınmamış. Eşyalarıyla birlikte bu şekilde burası bizim tarafımızdan satılacaktır. Yani dolabımızın içi de dolu. Burada mesela gördüğünüz gibi bazı şeyler var. Burada mesela işte bardaklarımız falan. Fincanlar. Burası boş. Bu altlarda da işte tüpümüz var. Zaten ocağımızı gördünüz. İşte burada kaşıklar falan. Gördüğünüz gibi tencerelerimiz. Eşyaların hiçbir tanesini almayacak. Tamamını bırakacak bir şekilde verecek. Burası bizim tarafımız, Kaya Emlak Gönen. Bizim tarafımızdan satılacaktır. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Güzel yatırımlık, kiraya vermek için de olur. Çünkü burada üniversite var. Üniversitede dört yıllık oluyor. İnşaatı başladı, devam ediyor. Yani e, üniversitenin de dört yıllık açılıştığın, açıldığında daha da çok pahalanacak buralar. E, ve Okullar açılacağı zaman kiralık ev bulamıyoruz. Sıkıntı yaşıyoruz zaten burada Gönen'de. Şu anda da kiralık daire soranlar çok var. Yani böyle öğrenciye, bekara veyahut da aile de olabiliyor. Yani böyle bir karı koca sakin bir hayat istiyorlarsa, güzel bir ortam, güzel bir sakin bir hayat yaşamak istiyorlarsa, kalabalıktan, gürültüden uzak bir hayat yaşamak istiyorlarsa buyurun gelin buraya alın. Fiyatı da uygun. Açıklamaya yazacağım fiyatını. Yani eşyalar zaten güzel. Öyle çok hor kullanılmamış. Eski ama temiz. Hepsi temiz bir şekilde teslim edilecek. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.